Şu an Mutfak'a doğru ilerlemekteyiz. Ve ben arkada oturuyorum.
Fatma sakız çiğneyemiyor yine her zaman gibi.
Ben sakız çiğneyemiyorum çünkü tellerim var bildiğiniz üzere. Şu an İbo'dayız.
Yani ne konuşayım ben?
Gülizar benden önce evlenemezsin Gülizar.
Hayır, evlenecek.
Bozacağım.
Kürşat kahvaltı bile yapmamış ve kolunda bir yazı görüyoruz. Acaba nedir?
GLZR. Yanlış anlama sana değil. Şöyle. Mesajım aracında.
Tutsana oğlum.
İbrahim Oğlum ben elimden tutuyorum işi.
İşin elinden.
Al.
Ha, bu kadar şeye değer mi?
Al Fatma.
Değer.
Sana çiçek
Az bile.
Aynı Gülizar'dan bahsediyoruz değil mi?
Kabile reisi.
İbrahim kağıda
Oturan boğa. Oturan boğa. Kabile reisimiz. Yapımını izliyor.
Gördüğünüz gibi evlilik çadırımızın
Bu da kabilemizin basireti.
<laughs> bakiresi, kutsal bakire.
Sen bak bugün çok yanlış sularda yüzüyorsun.
Rahibe Teresa. Demek ki bunları saplıyoruz.
Sapla.
Sapla sapla. Ve oturan boğamız iş yapmaya karar verdi.
Kalkan bu.
Bunu da sapladık. Şimdi aynı anda saplayalım gel.
Karşım.
Gel gel, aynı anda kaldırıp aynı anda saplamamız lazım.
Evet.
Dört yukarıda olacak şimdi.
He? Aha, onu ben dikkat etmedim şunda ya.
Dört yukarıda olacak.
Dur dur. Ben dedim size, ha tamam, bunu da dikkat etmişim ya.
Ya kolunu sürüsün.
Aha dur, ayrıldık.
Tamam.
Şunları bir saplayak da.
Aynı anda kaldırıyorlar.
Fatma kameraya salla. İbocum. Lan.
Ne var lan? Değişik. Ben sana bir şey diyeyim mi? Bunun ortalarına biz bir şey çekmemiz lazımdı. Bağlar gibi bağlayacağız. Getireceğiz buradan buraya geçireceğiz. Sonra buraya geçireceğiz.
Tamam ama bunlar
Oraya bağlayacağız.
Evet Fatma nasıl gidiyor?
İyi. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
Üzülme kız, üzülme. Biri bir gün sana da teklif eder böyle.
<laughs> İnşallah.
Aa, o ip şey ipi mi? Bunlar patlar o kadar.
Kürşat bir el salla şöyle. Hı. Bu video olur da Demet sen izlersen ben böyle bir şey yapmam. Baştan söyleyeyim.
Bu videoların hepsini de atacağım. Var ama yok gibi.
Ne?
Beni de mi alıyorsun oğlum? Ben kaçıyorum, beni
Evet.
Buraya alıyor.
almasın diye. Seven nerede Seven?
Tekrar yüksek sesle bir daha
Meşaleleri yaksak mı abi?
Oğlum git.
Kemal abi. Buradan gel sen, buradan gel.
Sen aşkı bu.
Ben oradan gidiyorum.
Yüzüğü sana takma. Bu ne ya?
Çantalarını alalım abla.
Sen nöbette değil miydin?
Ha, evet, buradan ne tutuyordu.
Sen nöbette değil miydin? Hı? Sen zaten dalga... Ya yok artık ya. Siz... Ben de piknik yaptım. Ekmek vereyim bari.
Nereye hesaplayayım? Pardon.
Siz çok fenasınız ya.
Dur şunlar.
Evet, evet var.
Ne taraftan bekliyorlar. Bak, bağlı bekliyor. Alkışlayacaklar.
Tamam, evet diye var ya. Vermeme gerek var mı? Evet.
Kameraya çekip de Face'e koyamam
Kemal abi.
Adam müsait mahkeme. Yüzüğü aldı galiba.
Ağlayayım.
Ağlasana kızım.
Lan az ciddi ol, ağlama.
Hayaller kurar insan.
Yok artık. Ben ikisi peşin peşin olmaz diye düşünüyordum. Doğum günü.
Bir filmin sonu gibi yaşıyorum seni. Eski bir yalnızlıktan ödünç almış gibi. Yasakların, günahların bırak bana kalsın. Eski bir çığlık gibi hala aklımdasın. Seni unutmama izin verme. İlanı aşk ediyorum, benimle evlenir misin? Beraber yaşlanmaya bir kalemde söz verir misin? İlanı aşk ediyorum, benimle evlenir misin? Beraber yaşlanmaya bir kalemde söz verir misin?
Ben de seni seviyorum, sana söz veriyorum. İyi günde, kötü günde kadınınım diyorum. Ben de seni seviyorum, sana söz veriyorum. İyi günde, kötü günde kadınınım diyorum.